Matchday'de herkese merhabalar. Yeniden bir aradayız. Sonunda Galatasaray'a kavuşuyoruz. Yarın Göztepe ile maçımız var. Saat 19'da oynanılacak bu müsabakada önce hava durumuna isterseniz bir göz atalım. Yarın maç saatlerinden evvelde de başlayacak olan bir yağmur görünüyor. Tabii ki de daha tedbirli geleceğiz maça. Havada soğuk olur diye düşünüyoruz. Bundan sonraki sürelerde de açıkçası maçın esnasında da bir yağmur durumu olacaktır. Bu biraz oyunumuzu etkileyecek ama maçın sonlarına doğru yağmur diniyor. Zor bir maç olacak. Şimdiden anlayabiliyoruz bunu. Hava durumu bu şekildeydi. Hemen cezalılara bakalım. Cezalılarda biliyorsunuz Mauro Icardi sezon boyu olmayacak ve onu anmak için özellikle buraya koyuyoruz. Bir de Kerem Demirbay sürprizi var. Yani ailesinden birinin sağlık probleminden dolayı idmanlara katılamadığı bilgisi gelmişti. Çok emin olmamakla birlikte ben de kendim eksikler arasında Kerem Demirbay'ı görmek gerekir diye düşünüyorum. Bu şekilde cezalılar ve eksikler Galatasaray'da. Hemen Göztepe'ye bir bakacak olursak rakip takımda Sole sezonu kapadı. Fofana da Ocak ayının sonunda gelecek. Kubilay şüpheli bu şekildeydi. Muhtemel 11'lere gelecek olursak Galatasaray klasik dörtlüsüne geri döndü diyebiliriz ve herhangi bir sakatı da yok Icardi dışında. Oyunu rahat bir şekilde kurabilecek ama bu durumda tabii ki dörtlü oynaması durumunda Şallay'ı kulübeye gönderiyor ya da Barış Alper ya da Yunus'tan birini kesmek ki ikisi de çok formda. Açıkçası burada bir dengesizlik durumu yaratılabilir. Bundan kaçınacağını düşünüyorum Okan Hoca'nın. Şallay'ı kulübeye gönderir. Ana planımda bu şekilde bir 11 çıkardım. İkinci 11'imizde de ihtimalen tabii ki Şallay'ın 11'e gelip dördünün de bu dört hücumcunun da aynı anda sahada olması bizim geride üçlü bir kurguda olmamız gerektiğini gösteriyor. Orada da Jakobs'u kulübeye gönderdim. Bardakçı'yı, Sanchez'i, Kaan Ayhan'ı üçlü tandemde yine bozmadım. Bu ihtimal biraz Göztepe'ye yönelik söz konusu olabilir. Bu yüzden öne çıkardım. Göztepe biliyorsunuz geçiş oyunları oynuyor ve maç içerisinde bunları çok göreceğiz. Yani kontra geçişleri açıkçası bizi biraz yoracak gibi duruyor Göztepe'nin ki sezon boyu kendi karakteristik özellikleri programın ilerisinde de zaten bahsedeceğiz diğer maddelerde. İlk 11'ler Galatasaray'da bu şekildeydi. Göztepe'yi şöyle bir inceleyelim. İlk ana planda ben yine şu anki mevcut durumlarını değerlendirerek koydum. Burada Matsuki'yi planlara dahil etmedim çünkü Matsuki hep yedekten oyuna giren bir oyuncu. Tijanic ve kesinlikle Romulo ileri uçta olacaktır ki zaten bizim için önemli olan Göztepe'nin ileri hattının nasıl olacağı. Yani her zamanki eşlikçisi Juan olursa Göztepe yine tehditkar olacaktır. Ama Tijanic de çok sinsi bir oyuncu. Yani oyun aklı çok iyi bir oyuncu.
Ben açıkçası bu iki ihtimalde de bize sorun çıkarabilecek bir 11 ortaya çıkar diye düşünüyorum. Teknik adamları zaten çok aç kurt diyebileceğimiz iştahlı bir teknik adam. Göztepe'yi de beğeniyorum bu arada oyun olarak. Bu 11'i de açıkçası sahada göreceğimi düşünüyorum. Olağan şüphelilere geçecek olursak Galatasaray'da biliyorsunuz Victor Osimhen varsa başa yazılır. Çünkü takımın en golcü, skor katkısı olan oyuncu. Haliyle burada olağan şüphelilerde ilk sırada yer almak zorunda. Tabii Yunus'umuz var. Göz ağrımız. Yani 15'e çıkardı skor katkısını. Bu programdan bir önceki programda Trabzon maçında 10 katkısı vardı. Yani inanılmaz işler yaptı gerçekten son iki maçta. Burada en yüksek bitiricilik yüzdesinde %22'den %23'e çıkarak takımın başını çekiyor. Başarılı top sürmesi yine sabit kaldı 1.7'de. Yani Gabriel Sara'yı koydum olağan şüphelilerde. Çünkü bu maç içerisinde gerçekten ona çok ihtiyacımız olacağını düşünüyorum. Özellikle hem kilit pas hem de duran toplarda ölü noktalara atacağı ortalar Davinson Sanchez'le, Abdülkerim'le, Osimhen'le gol bulabileceğimiz anlamına geliyor ve ki Göztepe'yi duran toplardan kırabilirsiniz. Kırabiliriz. Bu şekilde bir ihtimal bende var. Bu yüzden Sara'yı buraya koydum olağan şüphelilere. Diğer oyuncularımız da tabii ki etkili olacaktır. Göztepe'ye bakacak olursak olağan şüphelilerde Romulo, yani her zaman için Göztepe diyorsak aklımıza ilk gelen oyuncu olacaktır ki iki büyük takıma da gol attı. Zaten Göztepe'nin Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarındaki direnci dışında diğer takımlara karşı direnci biraz tuhaf. Yani Trabzon'da yendiler tabii ki ama Samsun'a, Eyüp'e gerçekten yenilmiş olmalarından bir ifade var. Bu takımın defans hattında biraz problem var demek ki. Biz ileri hücumunda hiçbir sorun görmüyoruz. Bu yüzden Romulo, Tijanic ve Matsuki'yi, bu üçgeni çok rahatlıkla kurabiliyorum olağan şüphelilerde ki zaten ekrana verdiğimiz istatistiklerde de bunlar çok göz önünde. Bu istatistikler çok çarpıcı. Bir kere Romulo şut çektiği an itibariyle kesinlikle gole yakın bir oyuncu. Yani o şutu bir şekilde vuruş açısını yakaladığı an kaleye göndermesi durumunda kalede tehlike yaratacak kesin. Ayağı çok iyi bir oyuncu. Yapıştırıyor gerçekten ayağına topu ve çok zor kaptırıyor. Fizikli bir oyuncu. Tijanic ise ona servis atmakta, yani sürekli onu görmekte mahir bir oyuncu. Burada açıkçası bitirme yüzdesi kısmında dikkat çekici bir özelliği var. Matsuki ise oyuna sonradan girdiğinde çok ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. Enerjisi bitmiş takımlara karşı Matsuki hayda bir daha mı başlıyoruz dedirten bir oyuncu. Bu nefes aldırmayan Göztepe oyununda önemli. Birinci önleme gelecek olursak geçişte kontraya yakalanmamak Galatasaray'ın olmazsa olmazı aslında, yakalanabiliyoruz sık sık çünkü oynadığımız oyun bunu gerektiriyor ama Göztepe'ye karşı bir önlem almamız gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok hızlı başlıyorlar hücumlara, yani bir şekilde gafil avlayabiliyorlar bu hücumlarında ki zaten istatistiklere de yansıyan bir nokta. Hızlı hücum golleri, akan oyun golleri. Şöyle bir baktığımızda takımda çeşit çeşit oyuncunun da gol attığını görüyoruz bu hücumlardan. Bu diğer takımlarda böyle bir istatistik bulabilmek çok zor. Yani bir Anadolu takımından bahsediyoruz. Göztepe'nin nasıl bir construction olduğunu buradan anlamamız lazım. Farklı bir oyun oynadıklarını ve baskın bir oyun oynadıklarını düşünmememiz gerekir burada. Farklı bir oyun oynadıklarını vurgulamak gerekir. Sonuna kadar sahip olarak hedefleyen, maçı bu şekilde hedefleyen, yazan bir takım değil. Gördüğümüz kadarıyla rakibin defoları üzerinden çok bildiğini okuyan bir takım. Ve zaten böyle bir ileri ucunuz olduğu zaman da gole gittiğiniz an, yani gol pozisyonuna girdiğiniz an rakibi ters edebilmeniz açıkçası çok muktedir oluyor. Bu yüzden de geçişte kontraya yakalanmamak üzerine biraz daha cimri bir oyun oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Göztepe çünkü nasıl tehditkar bir takım olduğunu diğer maçlarda göstermiştir bize. Bu arada ligimizde bence Avrupa'ya en yakın oyunu oynayan takımlardan birisi. Yani bir Eyüpspor'u, Samsun'u ve Göztepe'yi gösterebiliriz zaten. Belki biraz hani Konya diyebilirim. Ama Göztepe'nin kesinlikle Avrupa'yı bir oyun oynadığını düşünecek olursak Galatasaray'ın da Avrupa maçlarında bol gol yediğini de hatırlamamız gerekir. Bu yüzden bir şekilde Okan Hoca'dan, zaten Game Changer'da da göreceğiz Okan Hoca'yı. Burada bu konuya önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Birinci önlemde Galatasaray'ın geçişte muhakkak önlem alması gerektiğini düşünüyoruz. Diğer konuya geçecek olursak kritik aksiyonlar başlığında Abdülkerim Bardakçı ile Lucas Torreira'yı konuk ettim. Aslında normalde hep ne yapardık? Daha hücumcu oyuncuların rolleri önemli olurdu. Burada aslında bugün Galatasaray'ın kendi hastalığından kurtulup kurtulmadığını öğreneceğimiz bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Göztepe her ne kadar skoru elinize alsanız da maçı bırakmayan bir takım. Dolayısıyla bizim 60'lardan 70'lerden sonra düşen oyunumuzda kendileri yeni bir oyun başlatabilir. Dolayısıyla kritik aksiyonlarımızda biz kesicilik üzerinden Abdülkerim Bardakçı'yı ve top kapma kısmından da Lucas Torreira'yı açıkçası burada etmen görüyoruz bu maçta. Özellikle kendi adıma bu gözlemimi yaptım. Geriye çok seri dönüşler yapmamız gereken kontralar yediğimiz durum oluşabilir. Durumlar oluşabilir. Bu durumlara rast gelebiliriz. Dolayısıyla burada Lucas Torreira çok ciddi bir rol oynayacaktır. Abdülkerim Bardakçı ise oyun kurmak üzerine topun havalandığı esnada Romulo'dan veya diğer indirici özellikteki oyuncunun markasyonunda kesinlikle, kesinlikle kesicilik özelliğini çok sert bir şekilde gösterebilmesi lazım. En azından rakibi bozabilmesi gerekir diye düşünüyorum. Göztepe Young Boys formülüyle oynayabilir. Bize bu şekilde bir arıza çıkarabilirler. Bu yüzden konsantrasyonumuzu hep yüksek seviyede tutmamız gerekir. Zaten konsantrasyon probleminde en çok sorun yaşadığımız iki oyuncumuz var. Abdülkerim Bardakçı ile Muslera. Bugün ona çok iş düşecek. Bardakçı maç günü umarım Galatasaray'ı çok rahat bir şekilde galibiyete ulaştıran yıldız oyunculardan olur diliyoruz. Göztepe'ye bakacak olursak kritik aksiyonlarda Romulo'nun Kuleli koşulları çok dikkat çekici. Kuleli koşullarda biliyorsunuz kararsız kalmak gibi bir şansı olmaz oyuncunun. Yani top sürme aktivitenizi kuleli bir şekilde yaptığınızda yanınıza, sağınıza, solunuza çok fazla bakabileceksiniz demek oluyor. Romulo da buna çok duyarlı bir oyuncu. Topla mesafe kat ettiğinde sürekli yanındakinin de koşusunu görmek isteyen bir forvet özelliği taşıyor. Dolayısıyla yakalandığımız durumlarda ki daha önce yediğimiz gol şablonlarında örnek veriyorum Eyüp Halil Akbunar'ın hazırladığı gole bakacak olursak orada da mesela Emre Akbaba'nın koşusunu görmüştü. Burada da Romulo'nun bu fuleli koşular sırasında yanına alacağı eşlikçileriyle beraber işler yapacaktır ki Juan buna çok eşlik edebilen bir oyuncu. Bazen geriden Tijanic gelip cepheden vuruşlar yapabiliyor Tijanic'te. İkinci yarıda da Matsuki hamlesi gelir mi? İlk 11'de mi çıkar bilmiyorum tabii ki ama beklemediğim bir durum. İkinci yarı giren Matsuki'nin de bu konularda çok ciddi sıkıntılar yaratabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla vuruş kalitesi ve fuleli koşullarda Romulo'nun yakaladığı an fırsatı değerlendirebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ki bence Avrupa'ya transferi de var bu sezon. Sezon sonu özellikle. Romulo gerçekten bir USG, Brighton, Leipzig formülüyle oyuncu yetiştiren bir kulüp olma yolunda ilk adımı olabilir Göztepe'nin. Yani bu Romulo'nun bu hamlesi gerçekten çok kritik olabilir. Matsuki'ye dönecek olursam da top tekniği gerçekten iyi ve topu bir anda kilit pasla skor yapabileceğiniz bir pozisyona götürebiliyor. Bunu da işte sonradan oyuna giren Fofana'yla da çok yapabiliyordu. Ama Datro Fofana yok. Sakat olduğu için maçta yer alamayacak. Bu yüzden Matsuki'nin herkese servis yapabileceğini de düşünmek lazım. İkinci yarı oyuna girerse artık hamle oyuncularımızın orada Matsuki'ye önlemi çok önemli olacaktır. Diğer başlığımızda Gamechanger. Ben burada herhangi bir oyuncumuzdan ziyade Okan Hoca'yı koydum. Okan Hoca'nın artık hamle stratejileri kısmında bir master'a ihtiyacı olduğunu, bu master'ını da açıkçası bu sezon çok bol bol yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde oradan mezun etmemiz lazım hocayı çünkü bir tek eksik yanı bu kaldı bence bana kalırsa. Sorun yaratmayan ve sorunları da yok eden bir yöntemi var. Dolayısıyla çalışkanlığına bu hamle stratejisini de koyması gerekir. Bu maç o maç işte. Çünkü Göztepe maçları 70. dakikadan sonra çok daha farklı oynayan bir takım. Dolayısıyla bugün karşımıza bu çıkacak. Yani Okan Buruk'un bu sınavı bence kesinlikle olacaktır. Dolayısıyla Game Changer'da hamle stratejisini konu etmek istedim. Okan Buruk'un 70'ten sonra takıma yapabileceği hamleler ve bu hamlelerin karşı takımdaki yankı bulduğu kısımları çok merak ediyorum. Bu maç gerçekten sınav bir maç olacağını düşünüyorum. Bu yüzden hevesliyim. Bu yüzden de Okan Buruk'u Game Changer'a koydum. İkinci bir Gamechanger koydum bugün. Tabii ki de Galatasaray taraftarı içerideyiz. Zor maçların gerçekten en önemli kilit açıcılarından birisi. Galatasaray taraftarı full çekerse o gün gerçekten tribün çok farklı olabilir. Ama bugüne özel bir nokta var. Şu anda medya henüz ısınmış durumda değil. Yani lig tekrar başlıyor. Yani devre arası gibi düşünelim bunu.
Bu ara bitti ve şu anda kan tekrar kaynıyor. Yani bir hakem skandalı, bir puan kaybı sonrasında oluşacak kaotik durumu asla ve asla barındırmamamız gerekiyor. Bu tribünden başlar, maç gününden başlar. Galatasaray taraftarının agresif olması durumunda Göztepe'nin sorun yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü Göztepe'nin de agresif bir tribünü var. Haliyle taraftar etmeniyle, taraftar efektiyle oynayan bir takım. Dolayısıyla bunun tam tersi durumuna da reaksiyon verebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Yani baskı altında hissedebilirler. Bu duyargaları açık olduğu için, yani taraftarla oyun oynamaya alışkın bir tribün, alışkın bir takım olduğu için burada Göztepe'ye sorun yaratabiliriz. Galatasaray Göztepe oyuncularını baskı altına alabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden de Game Changer'a herhangi bir oyuncu koymadım bugün. Okan Buruk ve agresif tribünümüz bence maçı ciddi derecede kendi lehimize çevirebilecek özelliklerde olacaktır. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Son başlığımıza geçecek olursak da hakem tabii ki. Maçın hakemi ilk defa maçımızı yönetecek bir hakem Alper Akarsu. Lig karnesine baktığımızda 6 maç görüyorum. Tabii ki alt liglerde de maç yöneten bir hakemdi. Yeni bir hakem. 28 tane sarı kart göstermiş 6 maçta. Yani bu demek oluyor ki neredeyse 4,5, yani 5 tane sarı kart muhakkak görüyoruz. Görülüyor yani maçlarda. Alper Akarsu'nun maçlarında 5'te penaltı görmüşüz. Burada neye dikkat etmek gerekir? Gördüğünü çalmayı bıraktım. Analiz etmesini de bıraktım. O kart cebinden çıkıyor. Belli. Bizim maç başında kartları, yani kart görme opsiyonlarımızı bence idareli kullanmamız gerekiyor. Dediğim gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim. 70. dakikadan sonra yeni bir maç izleyeceğiz. Eğer skor 5-0, 6-0 gibi bir noktaya gelmezse 70. dakikadan sonra Galatasaray farklı bir oyuna çıkacaktır. Çünkü Göztepe bu şekilde diri kalabilen bir takım. Dolayısıyla burada beklentim bizim 70. dakikaya kadar en az sarı kart görme ihtimalimiz neyse ona odaklanmamız. Ondan sonra zaten bol bol bu sorunları yaşayabiliriz. Dolayısıyla Alper Akarsu kart gösterebildiğini düşünüyoruz. Planlıyoruz. Böyle bir beklenti içerisindeyiz. Dikkat etmek lazım. Hakem bazında da bu nokta önemli. En son Antep maçını yönetmişti Fenerbahçe'nin. Oradan anladığım kadarıyla da açıkçası maçın kontrolünü çok tutabilecek bir hakem değil. O maçta hatta çok VAR skandalları da olmuştu. Bir şeyler ekrana geliyor ve hakem VAR'a gitmiyor. VAR'dan herhangi bir uyarı gelmiyor. Dolayısıyla biraz sıkıntılı bir hakem bana kalırsa. Umarım başarılı bir hakeme dönüşür. Umarım şansı yaver gider. Yani ligimiz gerçekten çok sıkıntılı bir lig bu bağlamda. Burada beklentimiz Alper Akarsu'dan başarılı bir maç yönetmesi bu şekildeydi. Hakem performansını da bu şekilde aktardık. Geriye konuşulacak ne kaldı? Galatasaray'ın bundan sonraki fikstürü çok kritik.
Yani bir ayda 7 maça çıkacağız ve bunların ikisi Avrupa Ligi kaderimizi belirleyen maçlar. Ligde durumu, yani buradaki selayetimizi açıkçası sakin tutmak için bu maçı almamız gerekir ki Göztepe'yi yenmek bir gözdağı da vermek demektir. Çünkü Göztepe'yi şu anda ne Fenerbahçe ne Beşiktaş yenebilmiş değil. Trabzon'da yenemedi. Dolayısıyla siz yenerseniz tuşe edersiniz. Psikolojik olarak da Galatasaray'ın sınav vereceği bir müsabaka. Galibiyeti çok kritik. Şansımız yaver gider umarım. Galatasaray'ı bu şekilde yorumladım. Göztepe maçımızı böyle analiz ettim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, etkileşim bırakmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.